Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Daha önce size buzdolabının kullanımına dair hangi derecede kullanacaksınız buna dair bir video çekmiştim. Yalnız videosunu çektiğim dolapta değer olarak 1, 2, 3, 4 ve 5 vardı. Altına gelen yorumlarda da şöyle bir şey var. Benim buzdolabımda 1, 2, 3, 4, 5 yok. 2, 4, 6, 8 var. Ben hangi ayarda kullanacağım? Daha çok ithal dolaplarda, yani yurt dışı dolaplarında 1, 2, 3, 4, 5 vardır. O da eskilerde, artık yenilerde böyle bir şey yok çünkü dijital ekran var. Yerli dolaplarda 2, 4, 6, 8 vardır. Şimdi size Beko buzdolabı üzerinden hangi ayarda kullanmanız gerekiyor, yaz kış olarak hangisine geçmeniz gerekiyor, hepsini anlatayım. Şimdi bu Beko'nun yeni nesil bir buzdolabı. Derecelendirme yani ayar butonu şu şekilde gizlenmiş vaziyette. Burada sizin sorduğunuz 2, 4, 6, 8. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 olan dolaplarda 1 sıcaktır 5'ten, 5 soğuktur 1'den. Bunda da tam tersi. Çünkü o kademeyi gösteriyordu. Bu dereceyi gösteriyor. Bakın zaten şurada derece işareti var. Şimdi şu kar işaretini aldığım zaman buzdolabı kısmı 2 derecenin altına düşecek. Yani koyduğunuz yiyecekler buzlanma yapabilir. Özellikle duvar tarafına yaklaştırdıklarınız. 2 bayağı bir soğuktur. Yazın buz gibi su içmek istiyorsanız bu ayar en ideal. 4 standardı. Yani bütün dolaplarda geçerli. 1, 2, 3, 4, 5'te de 2,5 yani 3 buna denk geliyordu. 6 biraz daha sıcak. Su içiyorum dişlerim sızlıyor diyorsanız 6 dereceye almanız yeterli olacaktır. 8 üst bölme için, yani buzdolabı kısmı için en sıcak derece. Ama dolaplar taban tavan arasında çalıştığı için çok fazla etkilemeyebilir. Bu da tatile gidiyorum, dolabı çok fazla kullanmayacağım diyorsanız şurada gördüğünüz şu konuma getiriyorsunuz. Bu şekilde butona basıyorsunuz. Bu modda artık dolap en az şekilde çalışıyor ve en az elektriği harcıyor. Peki ideal mod hangisi? Standart derecesi 4 derece. Eğer yazın kullanıyorsanız 4 derece idealdir. Kışın da isterseniz 6'da kullanarak dolabın motorunun az çalışmasını sağlayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.